Göz kapağı ve çevresinin estetik problemleri merkezimizde e, muayene ve tedavi edilmektedir. Bu konudaki uzman hekimlerimiz e, ve çok tecrübeli kliniğimiz başvuran hastalarımıza uzun zamandan beri bu konuda hizmet vermektedir ve adeta referans merkezi olmuş durumdadır. Göz çevresi estetik problemlerinde hastalarımızın hem görünümünü hem de hastaların kendi görüşlerinin kalitesini düzeltmekteyiz. Özellikle görünüm açısından gelen hastalarımız ameliyat sonrasında görmelerinin çok daha rahatladığını, düşük numaralı gözlükleri kullanma ihtiyacını hissetmediklerini ve üst kapaklarında belirgin bir hafiflemeyi ve görme alanlarının genişlediğinden bahsetmektedirler. Dolayısıyla üst kapağında sarkıklık, ağırlık, fazladan torbalanma ve yağ birikimi olan hastalarımıza önerimiz merkezlerimize başvurup bu konuda detaylı bir muayeneden geçmeleri ve hekimleri gerekli görürse de operasyonları olmalarıdır. Operasyonlarımız lokal anestezi altında yapılmaktadır. Yaklaşık olarak yarım saat kırk dakika arasında sürmektedir. Ertesi gün pansumanları yapılıp bir hafta sonra dikişler alınmaktadır. Ve ameliyat olan hastalarımız e, her zaman yüzde seksen doksan oranında memnuniyetlerini bize dile getirmektedirler. Ameliyat tekniği olarak az önce de söylediğim gibi ameliyatlarımızı lokal anestezi altında yapmaktayız. Göz kapaklarının e, temizliği yapıldıktan sonra çıkartılacak fazla dokular işaretlenip daha sonra uyuşturup ve e, işaretlediğimiz bölgelerden kesi, sınır kesilerini yapıp daha sonra parçaları bütün olarak çıkarmaktayız ve akabinde de alt dokuların e, altındaki orbicularis oculi adalesi ve gerekli olan yağ fazlalıkları çıkartılmakta. Sonrasında kanama kontrol yapılaraktan ve estetik dikişlerle operasyonumuz sonlandırılmaktadır. Bir gün sonra da hastalarımızı kontrole çağırmaktayız. Dikişlerini de az önce söylediğim gibi tekrar bir hafta sonra almaktayız.